Aaahh Belinda yakında Netflix'te. Neslihan Atagül'ün başrolünde oynadığı Ah Belinda filmi geliyor. Ah Belinda filmi Netflix'te yayınlanacak. Başrollerinde Neslihan Atagül, Serkan Çayoğlu ve Necip Memili yer alıyor. Atıf Yılmaz'ın muhteşem filmi Ah Belinda yeni uyarlamasıyla geri dönüyor. Atıf Yılmaz'ın 1986 yapımı Ah Belinda filminin başrollerinde Müjde Ar oynuyordu. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi kadın oyuncu olmak üzere 3 ödülle dönmüştü. Ah Belinda filmi çok güçlü bir film olunca remake versiyonu da olumlu olumsuz eleştirilerden nasibini aldı. Ah Belinda tanıtımının yayınlanmasıyla gözler 7 Nisan'a çevrildi. Müjde Ar'ın oynadığı versiyonda Serap modern, başarılı bir tiyatro oyuncusuydu. Pişirmek, temizlik ve çocuk doğurmaktan ibaret olan kadına biçilmiş geleneksel rolü hor görmekte, dönemin şartlarına nazaran Avrupa'yı bir yaşam sürmekteydi. İlk defa bir reklam filminde oynamayı kabul eder. Piyasaya yeni sürülen Belinda isimli şampuanın reklamında Naciye isimli iki çocuklu tipik bir ev kadını canlandıracaktır. Çekimler esnasında boyut değiştirerek birden kendini Belinda reklamındaki Naciye olarak bulur. Erkek arkadaşı Suat dahil kimseyi Serap olduğuna inandıramaz. Israrcı açıklamaları fayda etmez ve kendini akıl hastanesinde bulur. Tam yeni hayatını kabullenmeye başlamışken önceki hayatına geri döner. İşte Ah Belinda yeni versiyondaysa Neslihan Atagül Dilara karakterini canlandıracak. Yeni versiyondaki konusuna bakarsak bir şampuan reklamı çekiminde kendini gizemli bir şekilde bambaşka bir hayatın içinde bulan ünlü oyuncu Dilara, kendi kimliğini geri kazanmak için bu hayatı mükemmel oynamalıdır. Deniz Yorulmazer'in yönetmenliğini yaptığı, senaryosunu Hakan Bonomo'nun kaleme aldığı, yapımcılığını ise OGM Pictures üstleniyor. Ah Belinda filmi 7 Nisan'da Netflix'te yayınlanacak. Ah Belinda filminde Neslihan Atagül Doğulu, Serkan Çayoğlu, Necip Memili, Murat Çetinkaya, Peril Bozan, Efe Tuncer, Gamze Karaduman, Sacide Taşener, Kamil Güler, Anıl Çelik yer alıyor. Gözler 7 Nisan'da Netflix'te. Ah Belinda filmiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.